Korkut yok.
Altay'ın Kate'i sağ salim ülkeye sokması çok önemli. Aksi halde Korkut'un hayatına karşılık hiçbir şey kalmaz elimizde.
Başkanım, ben Hamdi. General bize bir oyun çekti. Bulgaristan'dayım başkanım.
Ne yazık ki biraz daha beraberiz.
Sakın bizi hafife almak gibi bir enayilik yapma. Suriye'de başınıza gelenlerden çok daha kötülerini yaşarsınız.
Generalle temas gerçekleşti.
Kate ve Korkut'u takas edeceğiz.
Allah'ın izniyle takası tamamladıktan sonra tüm dünyaya bir ders vermiş olacağız.
Merak etmeyin başkanım.
Bize şu anda nerede olduğunu söyleyin, gereğini yapalım.
Burası son durak.
Teşkilat dizisinin yeni bölümü sürprizlerle dolu olacak. Fragmandan anlaşıldığı kadarıyla bölüm sonuna doğru generalin yakalanması büyük ihtimal. Korkut, Altay ve Hamdi'nin birlikte depoda görülmesi bu teoriyi destekliyor. Ancak olaylar sadece general etrafında dönmeyecek. İlk sızıntılar, Korkut'un generali yakaladığına işaret etse de, Kate'in bir şekilde kaçmayı başarmış olması çok olası. Rolü açığa çıkmış olabilir ama hikayedeki yeri hala önemli. Kate'in tamamen devre dışı kalması, en azından sezon finaline kadar, beklenmiyor. Bölüm boyunca heyecan tırmanacak ve aksiyon dolu sahneler izleyiciyi ekran başına kilitleyecek. Bu nedenle gelecek bölüm, sezonun en kritik anlarından biri olabilir. Sizce Kate gerçekten kaçabildi mi, yoksa bu da bir oyun mu? Yorumlara yazmayı unutmayın. Beğenip abone olmayı da ihmal etmeyin. Yeni analizlerde görüşmek üzere.